Ne uyanık kadınmış vallahi pes. Yazıklar olsun ama. Nasıl kendine yedirir de sahiplenir durumu? Ya bu ne fırsatçılık? İnsan kendi kendine bu kadar küçülür mü be? Tabii böyle adını sanını söylemezsen böyle olur işte. Sen sayarsın paraları, başkası da geh geh gerinir.
Ben gerinmek için yapmadım ki bunları. Kendimi Kenan'a hatırlatayım, beni düşünsün, bana kendini borçlu hissetsin diye de yapmadım. O kemana ne kadar değer verdiğini bildiğim için yaptım. Sırf o mutlu olsun diye.
Biliyorum. Biliyorum da yine de hazmedemiyorum kadının kendine mal etmesini.
Hadi gidelim, gizli gizli ne konuşuyor demesinler. Cemil şüphelenip duruyor zaten.
Hadi.
Cemil Bey, özür dilerim. Onun için hissettiklerimi biliyorsun. O haline seyirci kalamazdım. Kemanından mahrum kalmasına dayanamazdım. Şüphelenmekte haklıydın. Evet, o reklam filminde oynamayı sırf bu yüzden kabul ettim. Kemanı ben satın aldım. Kenan'a ben yolladım. Daha önce söylemeliydim. Bunun için tekrar özür dilerim.
Ne oldu? Duymuş değil mi?
Hı hı.
Vah vah.
Tahmin ediyordu zaten. Şimdi emin oldu.
İnkar etseydin, atsaydın bir yalan.
Gözüne baka baka yapamadım. İtiraf ettim her şeyi.
Delirdi tabii.
Hiçbir şey söylemedi. Tek kelime bile. Bağırıp çağırsaydı bu kadar ezilmezdim.
Yazık. Ben çok acıyorum bu Cemil'e. Vallahi seni gerçekten seviyor bu adam. Tamam, çok acı çektirdi herkese ama kendi bin beterini çekiyor kızım. Düşünsene, sevdiği yanında dokunamıyor. Üstelik onun bir başkası için yanıp tutuştuğunu biliyor. Uf, hangi erkek dayanır? Kim yapar böyle bir fedakarlığı? Vallahi ister istemez karşılaştırıyorum ben. Bir Kenan'ın seni mutsuz etmek için yaptıklarına bak. Bir de Cemil'i mutlu etmek için yaptıklarına. Bu adam sana çok açık Lamia. Ben onun aklına saygı duyuyorum vallahi.
Doktor hanım.
Sakinleşti. Dinleniyor şimdi.
Burada mı kalacak?
Bu gece yatıracağız. Yarınki testlerden sonra kalıp kalmayacağına karar veririz. Ağır bir depresyon geçiriyor.
Birikti birikti patladı sonunda.
Yoğun baskı altında tabii.
Neden bu hastaneye getirdiğimizi biliyorsunuz değil mi?
Evet, başhekim arayıp söyledi.
Rahmetli abimin arkadaşıdır kendisi.
Kimse onun burada olduğunu bilmemeli. Basına bilgi sızmamalı. Kesinlikle.
Hiç merak etmeyin.
Bu konuda çok hassasız.
Başhekimin bütün önlemleri aldı. Endişelenmeyin.
İlaç vakti.
Teşekkür ederim. Işığı kapatabilir misiniz lütfen?
Hı hı. İyi geceler.
İyi geceler.